Yine doldu gemimizin arması. Bizim gemi martı gibi pek oynak. Ne hoş olur şimdi ateş açarsak, ufukları dumanların sarması. Akdeniz'in dalgaları cilveli, Akdeniz'dir denizlerin güzeli. Biz bu güzel kızı sevdik seveli, elde değil göz koyana çatmamak. Kol sıvanmış, el palada bekleriz. Bıyık buran, göğüs geren erleriz. Nerede korkak Venedikli ey deniz? Kim demiş ki elimizden kaçacak? Gemimizin adı Deniz Ceylanı. Gamsız Reis, korku bilmez kaptanı. Biz Leventler, serden geçti korsanı. Bu canların yapacağı cenge bak. Vardiyadan bağırdılar. Üç direkli bir gemi. Kaptan sordu gür sesiyle: "Bandırası belli mi?" Venedikli. Bu söz bütün göğüsleri dolaştı. Venedikli, Venedikli son saatin yaklaştı. Canlar dedi Gamsız Reis, açık olsun bahtımız. Bir ağızdan cevap verdik. Baht açıktır, hazırız. Karşılaştık. Kara Hasan nara attı, alarga. Ey yaradan, ne keyifli başlıyordu bu kavga. Düşman kuduz köpek gibi ölümüne saldırdı. Onlar hurra, bizimkiler Allah Allah bağırdı. Ve hep birden uğuldadı lombarların topları. Parçalandı Venedikli gemisinin lombarı. Kanatlanmış bir arslandı bizim deniz ceylanı. Sağdan soldan atılarak şaşırtırdı düşmanı. Tam vaktinde rampa ettik, güverteye atladık. Tanrı bilir, yaman vurduk, iyi kılıç salladık. On altı can verdi, on altı can şehit verdi bizim kabadayılar. Venedikli, onu sorma, kaç kişidir kim sayar? Doğrusu Çok alın teri döktük. Ama değerdi. Neşe veren kısmetimiz yorgunluğu giderdi. Araştırdık gemideki bütün köşe bucağı. Kim aldı gümüş kılıç, kimi aldı gümüş kılıç, kimi malta bıçağı. Torba torba altın bulduk baş ambarın içinde. Fafuriler, inciler ki ne Hint'te var ne Çin'de. Ben de kaptan köprüsüne bir bakayım demiştim. Ne göreyim? Şaşkınlığın son demine eriştim. Hiç düşünme, bilemezsin. Ben söyleyeyim, sen de şaş. Bir güzel kız ama nasıl? Kiraz dudak, samur kaş, gür saçları bulduğumuz altınlardan güzeldi. Ey Yaradan, bu kız bütün kadınlardan güzeldi. Ela gözlü, mini mini bir Venedik gelini. Polat gibi kollarımla sardım ince belini. Gözlerimiz derin derin bakışarak tanıştı. Bir lahzada iki yürek birbirine alıştı. Ben de kuzum yakışıklı, boylu boslu civandım. O sevimli gençliğimle sevgisini kazandım. Venedikli korsan kızı, ey Akdeniz yıldızı, varım yoğum senin olsun, ey gönlümün hırsızı. Herkes alır hissesini bu kazançlı savaştan. Kimi elmas, inci buldu, kimi gümüş yatağan. Bu kısmetler ayrılırken benim hakkım kalmasın. Venedikli korsan kızı, sen de benim payımsın.